Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale tekrar bak. Tekrar şey yapıyoruz. Tekrar video çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Onu ilk girdiğimde yeni etkinlik diyor. Bakalım. Evet arkadaşlar. Yeni etkinlikten neler varmış? Kla krali kraliyet turnuvası. Abicim on birinci seviye turnuvaya girmek için. Ya abi ya uf. Abi bakalım bir. Adım. Oha. Ücretsiz. Oha. Oha. Yuh. Evet abi. Evet arkadaşlar. Neden video gelmiyor diye soracaksınız ama. Arkadaşlar özür dileriz. Ee, Kurban Bayramı ziyaretleri falan, kurban kestik falan. O yüzden arkadaşlar yapam gelin ya video video gelmedi. O yüzden arkadaşlar çok özür dilerim. Çok çok özür diliyorum. Yani yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bugün hani bir de bir çok fazla video atmayı düşünüyorum. Çok fazla video atmayı düşünüyorum derken ne oldu? Uf, ne oldu? Abi yıkıyordum kulayı, kolayı, kolayı, kolay yıkadım kola. Evet arkadaşlar tam kuleyi yıkacakken semadan alev yağdı ya. Semadan alev yağdı. Oha, Pekka tek attı. Pekka tek atamama challenge. <laughs> Arkadaşlar mini Pekka Pekka diyorum da arkadaşlar birkaç bölümdür. Mini Pekka. Ya sonraki seviyede Pe gerçek Pekka'yı açınca arkadaşlar çok seviyorum o gerçek Pekka'yı. Hani Clash of Clans'ta da çok güçlü. Burada, burada da çok güçlü. İnanılmaz güçlü bir şey. Tek at Valkur. Valk arkadaşlar fark ettiniz mi? Hani ikisi, oyunların ikisi de Supercell diye e, karakterleri hani çok yakın. Hani arkadaşlar bir de Clash of Clans falan diyorlar ya. Ondan. Hani okçular orada da var mesela. Barbarlar mesela. Devler. Arkadaşlar pek çok şey var. Bebek ejderha, yavru ejderha. Onların hepsi falan öyle şeyde. Clash of Clans'ta da var. Ya abi hadi ya aga baş. Neyse. Gelin abi gelin gelin gelin. Siz bittiniz oraya. Lan hadi hayır hayır hayır. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Abi yok olmaz öyle. Olmaz olmaz olmaz. Olmaz. Koşun abi koş. Kolay baba. Mbappe gibi koşun be. Arkadaşlar videoları izlemeyi, e, like atmayı unutmayın arkadaşlar tabii ki de. Arkadaşlar elimden tablet düştü.
Evet abi, hadi hadi hadi, hızlı hızlı hızlı. Bitirme, bitireceğiz onları. Hadi abi, hadi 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 hadi. Hadi abi, Allah. İkinci Dünya Savaşı mı ne bu? Arkadaşlar üçüncü Clash Savaşı. Üçüncü Clash Dünyası Savaşı. Savaşı. Evet abi, hadi vurun vurun vurun. Bir vurun abi, bir vurun. Hadi abi hadi. Barbarlar falan bilmem neler. Koş koş. Her şeyi koy abi, koy koy. Ya abi ya. Uf. Kaybettik kaybettik. Ya of ya. Tekte de kaybetmeyiz. Evet arkadaşlar, tamam dedik. Evet arkadaşlar. Ee, Muaz'la arkadaşlar video gelemedi. Arkadaşlar bir de ben bir şey söyleyeceğim. Muaz yakında bu kanalı bıraktı. Ben de dedi ki ben abi ben kanalımda olamayacağım dedi. Sonra da ben dedim ki tamam yani ne yapacağız dedi. O da dedi ki eee, abi ben kendim kanal açayım. Sen de kendin kanal aç. İkimiz de beraber olalım dedi. Ben de tamam dedim. Güzel fikir dedim. De, o da kabul etti arkadaşlar. Muazzam fikri de güzeldi aslında. O yüzden arkadaşlar benim kanalımın ismi artık HamzaP. Aa, arkadaşlar görsel şölen çıkarttım. Ya da her ne deniyorsa artık. Çok güzel lan. Barbarlar ne güzel koşuyordu öyle ya. Böyle sıra sıra halindeler. Of ne güzeldi ya. Lan oha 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 oha. Lan güzelim orduyu yıktınız lan. Güzelim orduyu yıktınız lan. Güzelim orduyu yıktılar lan. Haydi barbarlar. Arkadaşlar barbarlar çok güçlü. Bunu fark ettim yani. Hani daha yeni çıkarttım arkadaşlar. Video kayıt almadan önce bir şey açtım. Paket açtım. Oradan da e, barbarlar çıktı arkadaşlar. Şimdi de kullanıyorum. Daha yükseltemedim bile. Yani üçüncü seviyeye yükselttim ancak. Ya abi hayır ya. Başlayacağım öyle işe ya. Vurun lan, vurun lan. Ya abi bu git ya. Abi okçular çok kötü, çok kötü. Valkyrie de çok yavaş. Ama çok güçlü. Arkadaşlar ne deriz? Arkadaşlar Valkyrie Pekka'nın karde kız kardeşi ya da ablası diyebiliriz. Yok ya, Pekka'nın kız kardeşi. Pekka ama Mini Pekka değil. Vurun ona. Bum. Uf. Abi. Gördünüz mü oradaki hareketi? Ne güzel oldu lan öyle. Mega Minyon'u gönderdik abi. Okçular, okçular, okçu, okçu, okçuları göndermeyeceğim.
Barbarlar. Arkadaşlar Muaz'la challenge'lar challenge'ların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın kesinlikle. Biz yaparız öyle şeyler de. Hem onun kanalında da video gelecek. O yakında açacak onun kanalı, kanal, kanalını. Evet abi yakın yakınız. Çok yakınız. Yenil yeneceğiz abi, yeneceğiz, yeneceğiz. Hadi abi barbarları da gönderdik. Barbarlar. Barbarlara güveniyorum ben ya. Barbarlara güveniyorum. Abi hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Nereye atacağımı bilemiyorum. Koş koş. Abi hayır, yıkacaklar, yıkacaklar orayı ya. Lan hayır ya, hayır hayır hayır. Ya abi ya. Arkadaşlar ikide iki yenilgi. Baya belli. ikide iki yenilgi. Arkadaşlar zaten yedi seviye. Kral seviyesi. yedi seviye yani. Benim ben bunu abi. Oyun bakta kaldı. Arkadaşlar oyun bakta kaldı. Heh tamam. Of ya. Arkadaşlar şimdi ben bir şey yapacağım şurada. Büyük. Evet abi. Barbarlar nerede? Bilgi abi. Bir saniye, ben mini Pekka'yı yükseltebiliyor muyum? Yükseltemiyormuş. Abi ben yükseltsem hangisini? Bunu yükseltebiliyor muyum? Bunu da yükseltemiyorum. Tamam abi bunu yükseltelim ya. Ve abi kullandık. Tamamdır abi. Yükselt dedik. Evet abi kullanabiliriz. Kullan abi. Lan. Kullandık arkadaşlar ve barbarlarımız beş seviye. Çok güzel. Çok güzel oldu. Arkadaşlar hadi son savaşa. Bu videomuzdaki son savaş. Bir, bir win bile alabilirsek yani bir yenil ya, ya abi bir kere bir yenebilirsek abi çok güzel olacak. Arkadaşlar neden sürekli abi abi diye konuşuyorsun diyeceksiniz ama bilmiyorum ya, ben öyle konuşmayı seviyorum. Mini Pekka maşallah yardırıyorum. Ya abi ya. Arkadaşlar benim en nefret ettiğim şey şu alev topuyla şu diğeri. Adı neydi? Oklar, ok, oklar ya. Ya da ok yağmuru mu neyse. Çok saçma ya. Hasarı falan iyi tamam da. Sevmiyorum ya. Kardeşim sevmiyorum.
Bu sefer de kardeşim dedi. Hadi hayır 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 hayır. Lan buna vur. Hah. Haydi mini Pekka. Tek atar mı da? Nah atar da tek. Ya abi ne yaptı o şimdi? Hiçbir şey. Ne yaptı? Arkadaşlar ben birazcık o iksir ya biriktiriyorum abi. Hepsi, bütün iksiri bir anda salacağım. Bekliyorum hala. Abi hadi görsel şöleni oluşturun az önceki gibi. Aynen, siz var ya adamsınız lan. Ne güzel koşuyor abi. Ne güzel koşuyorlar abi ya. Hayırdır oğlum siz? Hayırdır oğlum siz? Hayırdır oğlum? Vurun lan. Hiç acımayın oğlum. Hiç acımayın. Hiç. Acımayın oğlum onlara. Onlara acımayın abi. Acımayın. Lan! Ne yaptık biz? Arkadaşlar ben ne yaptığımın farkında bile değilim. Abi vur. Mini Pekka vur. Hayır hayır. Lan hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Sen ne alırsın orayı? Arkadaşlar orayı ne alır? Dedim. Dedim mi dedim. Ne alır dedim mi dedim. Evet abi hadi okçular. Lan oğlum ne yap? Lan! Vur abi mega minyon falan filan. Hadi hadi. Yaparsınız oğlum siz. Yes be! Yendim hadi. Yeniyorum. Yeneceğim. Yeneceğim gibi. Abi üç taç da alabilirsek çok iyi olacak. Koşun abi koşun. Peşlerinden koşun. Abi nereye gidiyorsunuz? Abi yavru ejderhayı bir kere daha gönder. Bir tane daha gönderdim yavru ejderha. Abi gönderdim silah şurada. Yıkın abi kafalarını. Yıkın kafalarını ne demek? Arkadaşlar artık ne dediğimi bilmiyorum. Çıldırdım. Lan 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 lan. Aga be. Abi hadi vakit kaybı vakit kaybı. Hadi hadi hadi. Valkür gönder oradan. Yüksek canlı bir şey gönder. Ve kazandım. Sü. Evet arkadaşlar. P E S videolarımı da izlemediyseniz hemen gidip izleyin. Evet abi altın sandık aldık. İyi. Hadi be. Evet arkadaşlar. sekiz saat aç dedik. Evet arkadaşlar al dedik. Ve arkadaşlar sizinle beraber ne eksikti? Bir tane eksikti ama hatırlıyorum da ne eksikti hatırlamıyorum. Abi bar bar varili çıkartmak istiyoruz. Hadi abi bar bar varili. Bar bar varili. Ve abi hadi. Okçular tamam. Fena değil. Valkür tamam. Hadi bar. Oo güzel lan. Abi fazla verdin. Hadi buna da fazla. Ya. Neyse güzeldir. Kötü değil. Ay, üzüldüm ya. Evet arkadaşlar hemen yükseltmelerimizi yapalım. Bunu yükseltsem kaç geliyor abi? Oo güzel yirmi beş veriyor.
Evet abi. Aa, çok az kaldı. Şimdi bu ne abi? Muaz ne yapmış? Yeni bir, yeni bir resim falan gelmiş. Arkadaşlar bakıyoruz sonradan marketlere. Aa, ücretsiz varmış. Altın kesisi aldık. <laughs> Abi oha oha ya. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, şeyi çıkartmamız çok iyi olurdu. Ba- Barbar ile çok iyi olurdu o. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Arkadaşlar sonraki videoda birazcık uzun olacak. Ya uzun olacak değil de yedi yüz kupa kas yedi yüz kupa olana kadar gideceğiz. Sonra arkadaşlar yen of ye, bin kupa olmam mı gerekiyor? Yuh. Abi son arena kaçıncı arena ya? Arkadaşlar merak ettiğim videoyu kapatmadan önce Kraliyet Arenası yedinci arena, of donmuş zirve, of be. Burası neresi? Domuz Dağı. Abi sonra en son en yükseğe gidiyoruz. Oha. Bu ne abi? Ve abi en yüksek on dördüncü arena mı yoksa on beş mi? En yüksek arkadaşlar on beşinci arena herhalde. Bakayım bir. Arkadaşlar ben neden burada baktıysam artık. Evet arkadaşlar yokmuş. Hemen buradan da bir bakabiliriz. Yo. Bir saniye. Bu arena değil ya. Arena değil abi. Bir yerden sonra arenayla olmuyorlar. Bir garipsedim. Efsanevi arena gerekiyor. Efsanevi arena. He, şimdi anladım. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, videoya beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın ve selam.